Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine bir hafta sonu bahçemize gidiyoruz. Güvercin gübrelerimiz var. Ağaçların dibine belli miktarlarda atacağız. Tabii bunda önemli bir şey var burada. Rastgele atmayacağız. Bu güvercin gübresi asit oranı daha yüksek olduğu için ağaçlara zarar verebilir. O yüzden ağacın durumuna göre belki bir avuç, belki iki avuç durumuna göre atacağız. Ve üzerine yağmurlar yağdığında ağaçlar son derece mükemmel, enerjik bir şekilde büyüyecekler, gelişecekler. Yolculuğumuz başladı zaten. Tahmini varış süremiz 40 dakika. Hava koşulları nedeniyle yolda belki çamur alanlar olacak. O zaman miniğimiz biraz zorlanacak ama gider yani. Minik camlarını sil oğlum. Arkadaşlar videolara hiç yorumlar gelmiyor ya. Bahçesi olan yok mu? Takipçilerimden hiç mi bahçesi olan birileri yok? Ben mesela şu an hala ağaçları budamadım ben. Neden budamadım biliyor musunuz? Tam budama zamanı şimdi. Ama ben şunun için budamadım. Yorumlara da yazmak serbest. Kış şartları malum değiştiği için, kış biraz geriden geldiği için şu zamanda, yani bu dönemde budama yapılmaz. Yapılır aslında ama ben yapmıyorum. Söylediğim gibi kış geriden geldiği için ağaçların donma riski daha fazla. Onun için budamayı daha sonraya erteledim. Şimdi miniğimizin karnını doyuralım önce. Minik. Oğlum sen acıktın mı lan? Gel senin karnını bir doyuralım önce ya. Stop ediyoruz.
Evet. Arkadaşlar miniğimizin karnını doyurduk. Benzin yakıtımızı aldık. Ve yolculuğumuz başladı. Önce emniyet kemerimizi bir takalım şurada. Ne olur ne olmaz, Allah korusun. Bakmadan takmak önemli ha. Trafikte bu bir kuraldır. Hemen tak tak. Buraya bakıp 2 saat şey ararsanız takacak yer önünüzde bir araba olur. Klink, Allah korusun. <laughs> Evet. <clears throat> Çok güzel bir havada, çok güzel bir yolculuğumuz. Yollar bayağı bozuk ya. Bir de yağışlardan dolayı. Ama geldik. Şu karşıda görünen yer bahçemiz. Şuradan gidelim de oradan çıkamayabiliriz tatlım. Şuradan gidelim şeye. Tepeden inelim. Minik, bu yollar tam sana göre değil mi? Hadi bakayım aslanım be. Evet.
Evet, bahçemize geldik.